Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Slither oynayacağız. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Arkadaşlar biraz zor bu oyun. Söyleyeyim bak, zor. Şimdi ilk başta öyle de gittikçe zorlaşıyor. Ben bir keresinde onuncu oldum. O kadar zor yani. O kadar içimizden geçtik. O nasıl bir şey ya? Hile arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Ya hile ya. Hile bana ne abi ya? Boş yere hile, boş yere hile, boş yere hile. Al al al. Tıkış tıkış tıkış. Seni yiyeceğim. Cumar. He, ne oldu? He. Arkadaşlar sıra sıra yemek daha iyidir. Ama şunlar yediğinden dolayı o iyilik olmuyor. Aha. Bak artık yeter dedim. Bu hakim la. onuncu yakalayacağım, ben onuncu olacağım. Şunu ilk Allah, ben onu öldürdüm, o beni öldürdü ya. Hayır ya. Abi susun ya. Arkadaşlar var ya, bunlar da var ya bir susmuyor. Beni de gece gece başımı saat. Yuh ayı. Arkadaşlar geldiği yeri gördünüz mü? Şu gelecek kesin, şunlardan birisi ölecek falan. Bak şunu öldürmem lazım. Aa, o beni öldürdü. Arkadaşlar bu biraz zor söyleyeyim. Biraz dolayı.
Arkadaşlar sesim benim normalde değiş ya böyle videoda izlediğiniz gibi değil, değişik biraz. Sal hadi beni ya, sal ya. Şu küçüğü tercih ettim. Hiç anlamadım neden seçtim. Arkadaşlar birinci olmaya bugün çalışacağız. Büyük ihtimalle olamayacağım. Düşünüyorum birinci olanları bir. Yani nasıl olmuşlar ona bile hayret ediyorum. Ama şu anda arkadaşlar bir sürü kişiyi içime çekebilirim. Mesela Allah nasıl öldürdü de. Evet. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi. Hayır la gel hadi. Şunları öldürmeye çok istemişimdir. Ve öldürememişimdir ama öldürmüşümdür. Değişik bir cümle oldu. Öldürememişimdir ama öldürmüşümdür. Mantıklı ama biraz. Hadi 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 gel buraya, seni hapsedeceğim. Kaçma pembeli. Lan arkadaşlar ben anlayamadım ya. Sinir etti beni ha. Sabah sabah. Hop. Aldık aldık aldık. Dalak daha iyi. Bunlar galiba İngilizce söylüyor. Öldük bile. Sit down desek acaba otururlar mı? Bakalım deneyelim. Yılan sit down. Aa gitti ya lan. Helal olsun. Demek ki öyle bir mantık varmış. Sit down. Gel buraya sit down. Aha bu da gitti lan. Sit down kelimesi sihirli kelime arkadaşlar. Buradan öğrendim bunu bugün.
Arkadaşlar az önce birinci olmuştum da sonra videoyu baş ne zaman başlattığımda size gösteremedim. Bayağı büyümüştüm, böyle geniş geniş olmuştum. Bildiğin tüm yeri kaplıyordu arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar burada biraz geriliyorum. Öldürecek diye de öldüremiyor. Arkadaşlar var ya şu Çinler de orada koronavirüs bitti bize saldılar ha. Sinir ettiler. Arkadaşlar ben bu kadar büyüdüm ve nasıl yokum hala orada isimlerde. İsimleri de bakın arada arkadaşlar çıkabilirim. YouTuber yazıyordur zaten. Ya yazar. Gel buraya, kaçamazsın benden. İki kişiyi aldık arkadaşlar içe. Ama ikisi de küçük. Neyse bir adam eder herhalde. Oha, bu kadar kolay mıydı bunlar? Demek o zaman beni de uğraştırdılar la bunlar. Demek ki. Hayır! Hayır olamaz. Hayır. Nasıl? Olamaz. O nasıl bir şeydir? Hayır. Neyse arkadaşlar yine yapacağım, başaracağım bunu. Sit down. Allah. Hayır var ya. Rengimi değiştireceğim. Ne olsun arkadaşlar? Lacivert olsun mu? Hayır, lacivert olsun sadece. Aa, aa, adam yanlış yere mi gitti? Aa, öldü. Enteresan. Bu oyunda tuhaf tuhaf şeyler oluyor, anlamadım. Arkadaşlar G T A'da da uzaylıların yerini buldum. Onu da yakında atarım.
Arkadaşlar bu sefer birinci olmaya başlayacağım. Hadi hadi hadi. O beni nereye götürürse. Bıraktım tarafa arkadaşlar. Hadi bak. Dümdüz gidiyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey ellemiyorum. Arkadaşlar hiç yani hiçbir şey anlamadım ya. Nasıl öldüremiyorsunuz kardeşim? Önüme geçip arkadaşlar ya artık kendim oynamaya başladım ya. Bu nedir ya? Adamlar oynamayı bilmiyor ki. Şu boğayı almak istiyorum ama. Ama anlamıyorum. Neden?